Efe.
Ekmeğimi... Lan
Lan Efe çakmak getiriyorum alo. Var var çakmak var yok mu diyor hala. Getiriyorum dur. Kurdun mu portalı sen? Yaptım çakmak bir tane. <coughs>
Ne yapıyorsun?
Bekliyorum gelmemiş. Geliyorum.
<laughs> Öldü mü?
Yok kaçıyor.
Efe yemek var mı la? Yemek versene bir.
Buraya gelsene.
Gir Efe.
Ya amına koyayım amına ya.
Aşkım burada güzel eşyalar var mı? Birini kestim.
Eyvallah. Gir sen canım dolsun geleceğim.
Ne oldu yine kere?
Ya abi zaten bak benim...
O.
Ha alıyormuşum gördüm.
ZNA CTR. Teşekkürler Tarkan'cığım. Bir Minecraft sponsorluk alsan kaç TL'ye kabul ederdin?
Bu fırın niye böyle lan?
Bilmiyorum ki. Gelen teklife bağlı. Biliyorum.
Ne oldu?
Efe yine mi öldü? Efe nasıl öldü?
<laughs>
Lavda yüzmüş amına.
Oo. Efe ne oldu lan gitti mi eşyaların?
<chuckles> Lan çok üzüldük Efe ya.
ZNA CTR'de gelebilirsin bu arada server'a. Ünlem server yaz gel. Şey oyuna.
Ne oldu lan gitti mi eşyalar?
Bir miktar söyleyebilir misin?
Tümü mü gitti eşyalarının?
Aşkım bir şey soracağım.
<laughs> Efendim.
Bilmem ki.
Senin burcun ne?
Terazi.
He, tamam.
5 basamaklı bir miktar olabilirdi, bir meblağ olabilir.
Niye ne oldu?
Herkese burç soruyor ya. Craft koysana, craft koysana bir.
<laughs>
Craft table koysana ya. Dileniyorum şu.
Aha,
Hayır oğlum ben nasıl eşyalarını alayım? Sen lavda yüzmedin mi? Ne yapayım lavın içine gireyim kurtarayım mı?
Abi lavdaki eşyanı nasıl alacak amına koyayım? Kapıya düşüyor.
Aşkım istersen Olcay'ı falan da farmlayabiliriz.
Oğlum ne kapısı? Ben orada değilim oğlum sen.
Ölünce XP geliyor ya.
Ne kapısı la?
Ya beni niye farmlıyorsunuz oğlum?
<laughs>
<laughs> Nerede olacak?
Etinden sütünden faydalanalım aşkım.
Ya bak görüyorum işte. Düşene bir tekneyle siz vurun.
Aşkım etinden sütünden faydalan.
Ben size o kadar size abi
Ben vurmadım. Ben vurmadım.
ben size o kadar elmas atmıştım işte be. Görüyor musun? Berke de hayır Berke de beni öldürmüştü.
<laughs>
Setini başkasına vermişti.
Teşekkür ederim ya.
Olcay sana kötü bir haberim var.
<laughs> Teşekkürler Zena.
Ne?
Sen öldün ya. Almadık ya.
Bak bunlar ne? Teselli ödülüne bak
Bir sürü eşya verdim aşkım.
Oğlum Efe ne yapıyor hala? Aman Efe ne arıyorsun la?
Adam taşak geçiyor.
Oğlum biz almadık diyorum.
Teselli kim ama? Teselli ödülüne bak taş atıyor bana. 40 tane taş atıyor.
Yemek verdim biraz.
Eşyalarımı almaya çalışıyorum amk. Oğlum ne eşyası? Lavda yüzdün ya amına.
Altın verdim bir tane. Aşkım sen bu demirleri pişirdin mi?
Dedim. Ama bir şey diyeyim mi? Olcay senin eşyaların yerde yok oldu. Biz bir şey yapmadık.
Evet, biz bir şey yapmadık yani.
Deli olacağım, büyü bastım elmas setlerime ya gitti hepsi de.
Ya dayı bak yerde yok olması değil ya, bu da hala şey yapıyor.
Oğlum yandı yandı, eşyaların yok.
Lavda ölmüşsün, yüzmüşsün lavdan.
Efe öyle bize şekil şukul yaparsan itemlerinde bak Allah'ın sopası yok işte. Yatıverir aşağı.
Bak Allah dövdü seni işte Efe, gördün mü?
Adam olacaksın Efe.
Baksana buradan öyle bir iksir kasarız ki.
Neredesin aşkım? Dur geliyorum sana.
Ama buraya nasıl ulaşacağız bilmiyorum.
<laughs> Herkesi sikeceğim, zamanı var, bekleyin.
Ya
Dur ben de
23.
mal.
şu...
Aşkım burada şey olabilir mi ya?
Ha Efe sala.
Neydi?
Efe sen lavda yüzdün öldün amına.
Canavarın adı neydi? Warden değil mi?
<laughs>
Kanka bu çocuk mal, lavda öldü.
Mal amına koydum bunu oğlu.
Herkes sikeceğim diyorum.
Lan oğlum lan evi yakıyor.
Burada kızıltaş var.
Lan evi yakıyor.
Olcay'a verelim de mutlu olsun.
Lan alo.
Ya Berke bir de dalga geçiyor ya.
Lan Berke
Şaka gibi amına.
Bak aşağıda kızıltaş var Olcay.
Berke. Berke. Berke.
Ya Berke ben söyleyeyim sana, siktim ben.
Lan Berke.
Ya, lapis bana lazım.
Orospu çocuğu Efe.
Lan
Lapis de verebilirim aslında ama.
Oğlum beni duymuyor mu? Lan Gizem.
ne oldu Ati, ne diyorsun? Ne oldu lan?
Lan sizin şu bir tane büyük var ya yukarı eve. Orospu çocuğu Efe onu yakıyor. Ananı sikme.
Ne oldu, ne oldu?
Aşkım meşale koyman
Lan şeyi yakıyor.
Ne yapıyor?
lazım buralara.
Ne?
Yakıyor mu?
Lan orospu çocuğu, orospu
Ne oldu?
Yaktı mı harbi?
çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu beni kovalıyor.
Yakıyorlar aşkım. Evimizi yakıyorlar.
Yaktı mı? Ati kabul etsin.
Kabul ettim, kabul ettim. Gel senin ben ananı avradını sikeyim.
Kabul et. Ben de öldüm.
Gel, oyuna gel Olcay'a verdim.
Ati ben.
Ananı avradını sikeyim.
Abi bir sus.
Orospu.
Ölme
Orospu evladı, orospu evladı.
pahasına ben de geliyorum ölme pahasına.
Ne yapıyorsun lan sen orospu? Ha?
Aşkım Efe bizim şeyi de çaldı yüksek
Ati.
Gel oğlum gel, amın evladı, amın evladı.
ihtimalle. Bana şey aldı chatten.
Ölme pahasına geliyorum.
Büyü maskesini
Nerede?
Öldürdü, öldürdü.
çalmışlar ya.
Orası.
Oğlum orospu çocuğu ne oldu biliyor musun?
Ay,
Şuna çakmak
Nerede?
Aşkım Efe'yi öldür.
vermiştim ya burada.
Ha.
Şunu yaksın diye çakmak verdim amına koyayım. En son onu bana attı.
<laughs>
Ben onu yaktım, geri attım ona.
Bay Emre hoş geldin.
Hepinizi sikeceğim dedi. Buraları yakmaya başladı orospu evladı.
Salak lavda yanıyor bir de bize atıyor.
Giremiyor.
<laughs> Lavda yüzdü orospu çocuğu delirdi amına koyayım.
Salak. <laughs>
<laughs> Lan ananı sikeyim senin ben Efe.
Meşaleyi bana ver.
Ananı bacını sikeyim orospu çocuğu.
Orospu çocuk kalp krizi geçireceğim.
Burası karanlık oldu çünkü.
gel lan buraya. Seni orospu, seni küçük orospu.
Öldür, öldür abla öldür.
Gel buraya.
İbnenin evladını öldür.
Efe senin ananı siktim kanka.
Aşkım onun yatağını kırman lazım.
Sen kimi
Orospu çocuğu.
Yoksa şey yapamazsın yani.
Ağır bağır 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 be.
Efe sen bütün küfürleri hak ediyorsun kardeşim. Orospu çocuğu.
Emre oyuna girdiğinde kaydolman lazım.
Alo. Alo. Arkadaşlar büyük bir icraatı gördünüz.
Register iki kere şifre yazacaksın sonra.
Bu enayi nasıl itemleri gitti?
YouTube'a YouTube videosu itemlerini de ben
Enayi seni.
Nefesini ananın karnına geri sokacağım bekle.
çaldım bunun. Hadi bay bay.
O oy ne diyor?